Merhaba takipçilerim, kanalımıza kanala beraber videomu açalım. Videoya beraber videomuzu paylaşalım, videomuzu like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayın takipçilerim. Kanala destek olursa sevinirim takipçilerim, sizlere takipçilerim. Laptop tornavidayı anlatacağım size. Stanley diye bir marka. Çok güzel tornavida. Ben zamanında bu tornavidayı 50 TL iken almıştım. Şimdi 60'tır bu. Ben zamanında 50 TL iken almışım, aldım, iyi ki almışım. Bu laptop sökmek için aldım bundan. Laptop sökmek için aldım. Bunu laptop sökmek için aldım takipçilerim. Laptop sökmeye alıştığım zaman ufak küçük şarjlı tornavida alacağım takipçilerim. Şarjlı tornavida alacağım takipçilerim. Şarjlı tornavida alacağım takipçilerim. Çok güzeldir. Şarjlı tornavida alacağım takipçilerim. Bundan sonra şarjlı tornavida alacağım. Daha sonra büyüğünden şarjlı tornavida alacağım masaüstü için. Artık masaüstü profesyonel olduğum için şarjlı tornavida alacağım. Laptopta profesyonel olduğum zaman şarjlı tornavida alacağım. Şimdilik bununla idare ediyorum takipçilerim. Bununla idare ediyorum takipçilerim. Bundan öneririm. Bu işçilerle uğraşıyorsunuz. Bu tornavidayı alınız. Ve profesyonel olduktan sonra şarjlı tornavida vidalamayı alıp kullanabilirsiniz. Takipçi ilk etapta ilk etapta bu olacak takipçilerim. İlk etapta bu olacak takipçilerim. Daha sonra sadece vidalama olacak. Bilgisayarda hızlı olması için şarjlı tornavidalamayı alım yapacağız takipçilerim. Bu laptop için şimdilik bu idare ediyoruz. İlerleyen zamanlarda şarjlı vidalama alıp tanıtımını yapacağız. Takipçilerim kutu açılımını yapacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kırıklar açmadı iyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.